Van merkezinden kale yolu için e, girmiş olduğunuz yol şuradan devam eden yol. Ve yol güzergahında bakın hemen şurada e, kaleyi önce göstermek istiyorum. Kale hemen karşıda yer alıyor. Ve siz dilerseniz bu yol üzerinde uğrayabileceğiniz noktalardan bir tanesi de bu kedi evi oluyor. E, kedi evinde de Van kedilerini görmeniz mümkün. Hemen e, yan tarafında da e, Urartu döneminden el sanatlarından olan savat işçiliğinin örneklerini görebileceğiniz bir atölye var. Dilerseniz bu atölyeyi de dönerken bu yol üzerinde ziyaret edebilirsiniz. Şu şekilde. E, burası park alanı için sıkıntı yaratabilecek. O yüzden hemen e, karşıda şöyle bir e, yer var. Yalnız ne kadar müsait olacak o, o anki teşhisinize bağlı. Kale yoluna girdiğiniz zaman kalenin zaten kaleyi hemen karşınıza almış oluyorsunuz. Şu yoldan doğruca geldiğiniz zaman hemen zaten kale kendini size belli ettiriyor. Şu şekilde. Bu yolu düz takip ettiğiniz sürece yanlış bir yola gitmenizde de hiç mahal yok. Hemen sağ tarafta Atatürk Kültür Parkı'nı görüyorsunuz. Burası da yine e, kaleyi ziyaret edenlerin dinlenmek için tercih ettikleri bolca e, yeşil alanın, park alanının hem çocuklar için hem e, işte kahve, çay eşliğinde dinlenmek isteyenler için e, imkan sunan bir yeşil alan. Van'ın büyük parklarından biri. Yine karşısında bakın otopark mevcut. Araçların kolaylıkla park edeceği alanlar var. Şu anda İpek yolundan e, kale yoluna giriş, girdiğiniz takdirde bu yol ayrımının başında bulunuyoruz. Ve e, hemen kaleyi karşınızda görmek mümkün bu yola girmekle beraber. E, kale anlatımına dilerseniz e, başlayabilirsiniz bu yol güzergahı boyunca. Ve anlatım e, esnasında sağ tarafta ilk göreceğiniz şey bu Şeyh Abdurrahman Baba e, türbesi ve mescidi olacak. Şu anda yoğun bir şekilde de yine günümüzde ziyaretçilerini kabul etmekte. E, ve onun hemen sağında bulunan e, Analı Kız Açık Hava Tapınağı da hemen karşıda görüyorsunuz iki kapı şeklinde. Biri büyük biri küçük olduğu için Analı Kız adını almış bu tapınaklar. E, bu yolla Kale yoluna devam ediyorsunuz. E, kale yoluna giderken ki karşılaşacağınız e, ilk kapı e, gişenin bulunduğu kapı değil. Dolayısıyla ilk kapı değil, yol tabelalarını takip ederek e, giriş, gişenin giriş kapısına ulaşmanız mümkün. Şu an Van Kalesi'nin giriş kapısı e, alanında ve Van Gölü'nün de kıyısında bulunmaktayız. Şöyle bir genel görüntüyle e, görebilirsiniz. Hemen e, gişenin karşısında genişçe park alanlarına sahip olduğunu da görebilirsiniz bu alanda. Yeterince park yeri var ve kale hemen karşınızda. Şu e, karşıdaki kulübeden biletlerinizi alıp içeriye giriş sağlayabilirsiniz. Yetişkinler için on T L, on sekiz yaş altı ücretsiz ve müze kart geçerli. İçeride lavabolar mevcut, kafe mevcut. Ee, yine bu hemen e, gişe kulübesinin arka tarafındaki eski temsili Van Evi ile gezinize başlayabilirsiniz. Burası da yine gezilecek alanlardan bir tanesi. Kale içinde Sardur Burcu, işte ilk girişte gördüğünüz Analı Kız Açık Hava e, Tapınağı, Süleyman Han Camii'nin hemen şuradan da görebilirsiniz minaresini. E, ve kale merdivenlerden oluşan, kalenin merdivenlerden oluşan diğer bölümlerini de gezebilirsiniz. E, tırmanış yolunuz üzerinde e, en üst noktalarda bir yerde yine e, Urartulara uzunca bir süre başkentlik yapmış olan eski Tuşba yerleşkesinin kuş bakışı görüntüsünü görebilir. Orada bulunan Kızıl Cami, Kaya Çelebi Camii, Hüsrev Paşa Külliyesi'nden kalan cami ve Hüsrev Paşa Türbesi'nin de anlatımını buradan yapmanız mevcut. Ayrıca bir de Ulu Cami bulunuyor bu eski Van yerleşkesi içerisinde. Oranın da yine anlatımını yapabilirsiniz.